Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kastamonu lahikasından inşallah okuyalım. Sayfa 199. Aziz Sıddık kardeşlerim, Nur Fabrikası'nın sahibi 1. Şua'nın 4. ayeti bahsinde Hakikat-ı İslamiyet'in 7 esası parlak bir surette ispat edildiği cümlesine dair soruyor ki, Hafız abi böyle soruyormuş demek ki, Erkan İslamiye'yi 5 biliyoruz. Demek Hakikat İslamiyet deyince Erkan İslamiye diye anlamış Hafız abi. Erkan İslamiye'yi 5 biliyoruz. Hem vücubu zekat rüknü Risalelerde ne surette izah edildiğini soruyor. El cevap. İslam'ın rükünleri başkadır. Hakikat-i İslamiyet'in esasları yine başkadır. Hakikat-i İslamiyet'in esasları 6 erkan imani ile ve esas-ı ubudiyet ki İslam'ın 5 rüknü olan savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet mecmuunun hülasasıdır. Haşiye, beraber kelimesi şuada noksan olduğu için şüphe edilmiş. Risale-i Nur 6 rükn-i imani ile bu esas-ı ubudiyeti ispat edip Sebal Mesani cilvesine mazhariyeti murattır. Vücubu zekatın izahından murat ise zekatın teferruat tafsilatı değil, belki zekatın hayat-ı içtimaiyede derece-i lüzumu ve ehemmiyetli kıymeti ispat edilmiş demektir. Evet, Risale-i Nur'dan evvel yazdığımız risalelerde hem de Risale-i Nur'un müteaddit yerlerinde vücubu zekatın hayat-ı içtimaiyede ne derece ehemmiyetli olduğu katiyen ve bazen ispat edilmiş demektir. Evet, buraya kadar bir kez daha bakalım. Aziz Sıddık kardeşlerim, Nur Fabrikası'nın sahibi Hafız abi, birinci Şua'nın 4. ayeti bahsinde. Demek birinci Şua'nın 4. ayeti. Evet, oraya da bu makamda bakmamız lazım gelecek. Lagat atenake seb'al minel mesani. Demek ki cifir ebced hesabıyla ve mana itibariyle Risale-i Nur'a bakıyor diyor üstadımız. Evet. Demek ki birinci Şua'nın 4. ayeti bahsinde Hakikat-i İslamiyet'in 7 esası parlak bir surette ispat edildiği cümlesine dair soruyor ki, Erkan-ı İslami'yi 5 biliyoruz. İslamiyet'in şartlarını, rükünlerini 5 biliyoruz. Ama burada hakikat-i İslamiyet 7 denmiş demek ki ikisi arasında beraber kelimesi kullanılması için şüphe edilmiş. Hem vücubu zekat rüknü Risalelerde ne surette izah edildiğini soruyor. El cevap. İslam'ın rükünleri başkadır. Hakikat-i İslamiyet'in esasları yine başkadır. Hakikat-i İslamiyet'in esasları 6 erkan-ı imani ile ve esası ubudiyet ki. Demek 6 imanın rüknü. 7. hakikati neymiş? Esası ubudiyet. Esası ubudiyetin içerisine giriyormuş. İslam'ın 5 rüknü olan savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet mecmunun hülasasıdır. Demek ki ubudiyetin esası. 7 tane olmuş oluyor. 6 iman rüknü ve esası ubudiyet. Risale-i Nur 6 rüknü imanı ile bu esas ubudiyeti ispat edip Seb'al Mesani cilvesine mazhariyeti murattır. Şimdi Seb'al Mesani ne demek? İkişerli demek ki 7 demek meal olarak. Çok zatlar Fatiha suresine bakıyor demişler. Zaten ayetin devamında da yani hem bunu söylüyor hem de arkasında azim demek ki Kur'an'ı söylüyor. Üstad Hazretleri bu Sebal Mesani demek Fatiha suresine baktığı gibi Kur'an'ın tamamına da bakıyormuş. Ben yerinden okuyayım. Dördüncü ayet-i meşhure. Evet, burada çok ince noktalar var. İnşallah burayı anlamaya çalışalım. Velakat ataydake seb'an minel mesani ayetidir. Şu cümle Kur'an-ı Azimüşşan'ı ve Fatiha suresini müsenna senasıyla ifade ettiği gibi. Demek. Hem demek ki Kur'an'ı hem de Fatiha suresini. Yani çok zatların demek ki buradaki Sebal Mesani Fatiha suresi bakıyor. Tefsirin üstadımız ne yapıyor? Naklediyor. Evet, hem Kur'an'ın tamamı hem de Fatiha suresi müsenna senasıyla ifade ettiği gibi Kur'an'ın müsenna vasfına layık bir bürhanı ve 6 erkan-ı imani ile beraber hakikat-i İslamiyet olan 7 esası. Kur'an'ın sebâ-i meşhuresini parlak bir surette ispat eden ve sebal mesani nuruna mazhar bir aynesi olan Risale-i Nur'a cifirce dahi işaret eder. Şimdi Sebal Mesani'de hem sena etmek, onu övmek, methetmek varmış. Kur'an kendi kendisini methettiği gibi Fatiha suresini de methediyor, sena ediyor.
Hem de ikişerli olarak okumak. Şimdi Fatiha suresi işte namazlarda da okunuyor. Yani ikilenmiş oluyor. Tekrar tekrar Fatiha suresi okunmuş oluyor. Aynı zamanda Kur'an hakaiki ders verirken ikişerli bir surette ders veriyor. Yani mesela imanı ders verirse onun zıttı olan küfürle beraber, hidayet ders verirse onun zıttı olan dalaletle beraber, ibadet ders verirse onun zıttı olan fısk, sefahatla beraber, adalet ders verirse zulümle demek beraber, yani ikişerli bir surette ne yapıyor? Ders veriyor. Böylece zıtlarını da demek göstererek iki taraflı demek ki baktırmış oluyor. Müsenna vasfına layık demek bürhan, demek delil getirirken demek bir hakikati ispat etmek, delillerini göstermek ne kadar kuvvetli olursa olsun zıtları noktasında alternatifler insanın vehmi getirebiliyor. Vehim, nefis, şeytan, şöyle olamaz mı, böyle olamaz mı diye. O zaman zıttıyla demek beraber gösterilmesi lazım diyor. Yani imanı anlatırken demek ki iman denilen küfrün muhal olduğunu veya imanın güzel neticelerini anlatıyorsa küfrün de çirkin neticelerini demek göstermek gibi, yani iki tarafla müsenna, ikişerli bir surette demek ki anlatmak, Kur'an'ın demek ki sena ettiği bir hakikatmiş bu. Demek ki Kur'an'ın tamamında var. Fatiha suresinde de hususan Fatiha suresinin sonunda iman küfür muvazenlerinin esası, anası hükmündeymiş değil mi? Üstadım bunu söylüyor. Yani ikişerli bir surette demek hem sırat-ı müstakimi, Allah'ın nimet verdiklerini demek yolunu, hem de Allah'ın gadabına uğrayanların, dalalete gidenlerin yolunu demek ki mukayeseli bir surette gösteriyor. İşte Fatiha suresindeki bu mukayese bütün o mukayeselerin demek ki esası, anası hükmündeymiş. Onun için Fatiha suresinde bu makamda Kur'an'ın da demek ki anası denmiş yani. Kur'an demek ki o tarz, o usulü tamamından yapmış, tatbik edilmiş. Aynı zamanda burada bir şey daha söyledi. Şimdi müsanna senasıyla ifade ettiği gibi demek ki ikişerli surette anlatmak, hakikatları demek ki hem neticelerini hem delillerini ikişerli surette anlatmak, sena edilen demek bir tarz olduğu gibi Kur'an'ın müsenna vasfına layık bir bürhanı ve altı erkan imanı beraber hakikat İslamiyet olan yedi esası. Demek ki imanın altı rüknünü de böyle anlatmış. Allah'a imanı anlatmış, ahirete imanı anlatmış, meleklere anlatmış. Ya bunlar olmasa zıtlarının demek muhal olduğunu anlatmış, güzel neticeler anlatmış veya bu hakikat olmazsa çirkin neticeler anlatılmış. Demek hakikat-i İslamiyet veya ubudiyetin demek delilleri veyahut da fıskın demek ki mümkün olmayacağı demek ki hakikat noktası mümkün olmayacağı gösterilmiş. Neticeleri de gösterilmiş.
Kur'an'ın Sebai meşhuresini parlak bir surette, yani bu 7 tane hakikati parlak bir surette Risale-i Nur'a ispat etmiş. Onun için demek ki ayet istikbalde gelecek demek o ikişerli surette anlatmak manasına aynelik yapacak. Risale-i Nur'a ne yapıyormuş? Bu cihette bakıyormuş. Çünkü ilk defa ikişerli surette anlatmak tefsir olarak ilk ne İşar-ı Cihaz'la başlamış. İşar-ı Cihaz'ın demek ki intişar tarihine bakıyormuş. 1335 tarihine bakıyormuş bu ayet. Aynı zamanda yedişerli 7 tane hakikati ispat ettiği gibi Sebal mesane nuruna mazhar bir aynesi olan Risale-i Nur'a demek ki cifirce işaret etmiş. Bir de Kur'an'ın müsanna lafzına layık bir bürhanı. Kur'an'ın müsanna vasfına layık bir bürhanı. Bu müsanna vasfına layık demek ki ikişerli surette anlatmak. Yani bu 7 tane hakikati anlattığı gibi acaba demişler, yani bu 7 tane ayet olan Fatiha suresine bakıyor. Veyahut da 7 tane sure, başka surelere bakıyor. Bunun gibi mana verenler de olmuş. Ama çok zatlar demişler ki bunu böyle hariçte değil de Kur'an'ın manası içerisinde aramak lazım. Yani müsenna ciheti, yani şu sure müsennaya vasfına layıktır, şu sure layıktır değil de daha ziyade demek ki mana ve hakikatlarını anlatmak noktasında sena edilmeye demek ki layıktır denmiş. Evet, bu cümleyi bir kez daha okuyorum. Şu cümle Kur'an-ı Azimüşşan'ı ve Fatiha suresini müsenna senasıyla ifade ettiği gibi Kur'an'ın müsenna vasfına layık bir bürhanı ve altı erkan-ı iman ile beraber hakikat-i İslamiyet olan yedi esası Kur'an'ın sebai meşhuresini parlak bir surette ispat eden ve sebal mesane nuruna mazhar bir aynası olan Risale-i Nur'a cifirce dahi işaret eder. Demek sebal mesani demek ki altı erkan-ı imaniye bakıyor. Esas-ı ubudiyete bakıyor. Hakikat-i İslamiyet'e bakıyor. Aynı zamanda demek ki onu parlak bir surette aynelik yapan bu asırda Risale-i Nur'a cifirce dahi işaret eder. Çünkü ve ataynake seb'an minel mesani makamı cifrisi ebcedisi 1335 adediyle Risale-i Nur'un Fatihası olan İşarcaz tefsirinin Fatiha suresiyle El-Bakara suresinin başına ait kısmı basmakla intişar tarihi olan 1335 veya 6'ya tavafukla remzi bir perdeden ona baktığına bir emaredir. Evet, Risale-i Nur'da demek ki bu 7 tane hakikat izah edilmiş. 7 tane hakikatin yedincisinin içerisine İslam'ın beş rüknü de giriyormuş. Peki beşinci rükün olan zekat nasıl izah edilmiş? Vücubu zekatın izahından murat ise zekatın teferruat tafsilatı değil, belki zekatın hayat içtimaiyede derece-i lüzumu ve ehemmiyetli kıymeti ispat edilmiş demektir. Evet, Risale-i Nur'dan evvel yazdığımız risalelerde, mesela nerede? Risale-i Nur'dan evvel yazılan risale ilk önce Sünat, Tulat, İşaret kısmında, Risale-i Nur'un o küçük kitapçıkta Sünat, Tulat, İşaret adlı demek kitapta zekatın kıymeti, ehemmiyeti üzerinde demek durulmuş. Daha sonra İşaret İcaz'a üzerinde durulmuş. Daha sonra 22. mektupta demek ki yine zekatın derece lüzumu, ehemmiyeti, kıymeti ispat edilmiş. Daha sonra da 25. sözde de demek buna dair beyanlar var. Evet, Risale-i Nur'dan evvel yazdığım risalelerde hem de Risale-i Nur'un müteaddit yerlerinde vücubu zekatın hayat-ı içtimaiyede ne derece ehemmiyetli olduğu katiyen ve vazan ispat edilmiş demektir. Isparta'da Risale-i Nur'un ders ve neşrine iki köşkünü bir zaman tahsis eden kardeşimiz Şükrü Efendi'nin iki genç evladının vefatı beni müteessir etti. Çünkü 5-6 yaşındayken Masume kelimesi yanıma geldikçe her defa adın nedir soruyordum. Masumane kemali fahirle hayrun nisa derdi. Beni şefkatle güldürüyordu. Demek bilmediği için sormuyor üstadımız. Onun masumane cevap vermesi, iftiharla cevap vermesi hoşuna gittiği için demek ki her seferinde soruyor adın nedir? O da masumane, kemal fahirle hayrun nisa derdi. Beni şefkatle güldürüyordu. Cenab-ı Hak o mübarek masumeyi birden cennetine aldı. Şu dünya cehenneminden kurtardı. Demek ki cennete nispeten dünya ne oluyor? Cehennem gibi oluyor. Şu dünya cehenneminden kurtardı. Masum olarak gitmiş. Ve merhum mahdumu hayatı ise hastalık inşallah onu da Hayrun Nisa gibi günahsız masum yaptı. Demek ki 15 yaşından büyük. Ama hastalığı var. Hastalık inşallah onu da Hayrun Nisa gibi günahsız masum yaptı. Beraber cennet tarafına gittiler. Bu noktaya nazardan ben o iki çocuğu tebrik ediyorum ve peder ve valideynlerini de hem taziye hem manen tebrik ediyorum ki o iki evlatları Vildanun Muhalledun sırrına mazhar oldular. Ben o ikisini Risale-i Nur'un vefat eden şakirtleri için de dualarımıza dahil ettik. Yani o iki tane çocuğun Risale-i Nur'un vefat eden şakirtler için dahil olmasının sebebi nedir? Babalarının Isparta'da iki tane köşkünü Risale-i Nur'un demek ki ders ve neşri için tahsis etmesiymiş. Evet, bak çok mühim bir noktaya nazar. Risale-i Nur'un ders ve neşrine iki köşkünü tahsis ettiği için demek vefat eden o iki evladını da Risale-i Nur'un vefat etmiş şakirtler içerisine dahil olmuş. Duaları içerisine girmişler. Evet. Rüştü Efendi benim tarafımdan Şükrü Efendi'ye taziyenamesi olan 17 mektubu benim yerimde okusun. Evet, bize de bir usul göstermiş oluyor. Demek ki vefat edenlere taziyenameyi okumaya çalışmak. Hususan çocukların vefatı münasebetiyle daha da demek ki okumak. Risale-i Nur'un kaptanı Sabri, Nis adasındaki bir kardeşimiz ve onun sözün tabından sonra tehlikeden muhafaza için kaç ay hanesinde saklayan ve peder ve validesiyle bizimle ciddi alakadar bulunan Veli Efendi'nin peder ve validesinin vefat haberlerini yazıyor. Cenab-ı Hak onlara rahmet eylesin. Ben inşallah çok zaman onları manevi kazançlarıma şerik edeceğim. Nis adasındaki Veli Efendi'nin peder ve validesinin üstadın demek dualarına girmesi, manevi kazanç şerik olmasının demek sebebi ne? Onun sözü demek ki basılmış ama nerede muhafaza edecek? Herkes çekiniyor, korkuyor. O zaman o Nis adasındaki abi, Eğirdir Gölü'nün içerisinde demek ki Nis adası. O abi ne yapmış? O tehlikeden muhafaza için aylarca onun sözü evinde demek ki saklamış. Risale-i Nur demek ki böyle ciddi alakadarlığı var. Peder validesinde demek ki alakadarlığı var. Dolayısıyla vefatlarından sonra da Üstadımızın nur talebelerinin demek manevi kazançlarına şerik olmuş. O zaman şerikiyetinin demek sebebi, en büyük sebebi demek ki Risalelerin demek tehlikeden muhafaza için aylarca hanesinde saklaması. Ve Risale-i Nur'la olan anne babasına demek alakadarlığı manevi kazançlara demek şerik olmaya götürmüş. Evet, bizim için demek ki yine bir ölçü gösteriyor. Birinci abi demek ki köşkünü, iki tane köşkünü Risale-i Nur'a tahsis etmiş. İkinci abi de demek tehlikeden muhafaza için Risale-i Nur'ları ne yapmış? Muhafaza etmiş evinde. Bunlar demek duaya dahil olmasının vesilesi olmuş. Peki, Allah rızası için El Fatiha.